Tüm borsa severlere hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün çok kısa bir video yapacağım. Kayıt için açtım. İnşallah hepiniz mutlusunuzdur, huzurlusunuzdur. İnşallah istediğiniz hayatı yaşıyorsunuzdur. Her şey umduğumuz gibidir. Teknik analiz denilen melanet, eski hareketlerden yeni hareketleri tahmin etme, tutar mı tutmaz mı, olur mu olmaz mı? Yani burada çok kısa bir tane yöntem anlatacağım ve kapatacağım. Herkes bundan sonra kendi hissesini kendisi kontrol etsin. Şimdi arkadaşlar önce haftalık grafiği açıyorum. Sonra göstergelerden hareketli ortalama. Nerede bu hareketli? Üstel hareketli ortalama varmış. Üstel hareketli ortalama ne işe yarıyor? 21 günlük. Değerli arkadaşlar, ben bunu Büyük Üstad ekonomi koçundan öğrendim. 21 günlük hareketli ortalamanın alttan yukarı keserken hisseye gireceksiniz. İşleme gireceksiniz. Bu bir. Dedi. Yani şu birinci kesiş, şu ikinci kesiş ve üçüncü kesişlerde hisseye gireceğiz. Herkes kendi hissesini kontrol etsin. Buradan sonra eğer kafasına mal yağmazsa, yani kafasına mal yağmazsa hisseye girdi, hafiften kıvrıldı, 21 günlüğe temas etti ve gidecek ya. Bu kırdığında kafasına çatır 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 mal yağmazsa bu hisse size %20, 30, 50 kazandırır. Tamam. Böyle hisseleri bulacağız. Bu şimdi aşağı kırdı. Siz burada %30'unuzu aldınız, %40'ınızı aldınız, çıktınız. Ondan sonra aşağı kırdı, bekliyoruz. Şimdi bu dönecek. Şöyle bir hareket yapacak. Bu da hissede böyle gelecek. Ortalama. Şu kırışta gireceğiz. Mesela 21 günlük haftalık 21 günlük ortalamanın üstünde mi altında mı?
21 günlüğü aşağıdan yukarı kıracak. Burada da temas etmiş. 21 günlüğün üstünde olacak. Gireceğimiz hisse. Kendiniz, ben buraya 494 490 tane hisse yazmışım. Bir tane hisse benim geçen gün çok baktığım hisselerden bir tanesini size göstereceğim. Siz de ondan sonra hakikaten de makul diyeceksiniz. Şimdi şunu silelim. Cante. Hisse, şirket batıyordu, bitiyordu, uçuyordu, kaçıyordu. İşte öyle bir şey değil. Biz şirketi alıp satmıyoruz arkadaşlar. Hisseyi alıp satıyoruz. Biz şirketi ele geçirmek diye bir derdimiz yok. Bu vatandaş A'sını, B'sini, C'sini yapmış. 21 günlük ortalamanın altında iyice insanları ölü taklit yaparak ezmiş. 3 aydır, 5 aydır şuralarda. Bu az önce kırmızıydı olduğu gibi bunu buradan kıracak. Kafasına mal yağmazsa ortalamaya temas edecek. Sonra yukarı gidecek. 1 diyecek. Sonra şöyle 2 yapacak. Devam edecek. Şu ortalamada şöyle evrilecek. Şimdi bu ortalamayı kırınca alan adam %10, %20, %30, %40'ını, %50'sini alacak. Sonra 2'de Allah belasını versin nereden aldım diyecek. Sonra 3'ü hareket yapıp başını gidiyor, alıp başını gidecek. Şimdi bu basit yöntemle kendi hissemizi bulmak mecburiyetindeyiz. Kimseye muhtaç değiliz. Falanca benim hissem ne olacak, filanca ne olacak? Kardeşim, bu 21 günlük hareketli ortalamaya kırınca biz buna 500 TL atsak ne olur? Zirveden kaç düşmüş? Ha, ikinci taktik şu. Dur. Zirveden %60 veya 80 düşecek. %75 düşmüş. Zirveden %60 veya 80 düşecek hisse aşağıdan yukarı kıracak. Birinci kırış değil, ikinci kırış. Yani şu ABC meselesi. Herkes kendi analizini kendisi yapabilir. Bu sayede herkes kimseye muhtaç değiliz. Kendi psikolojimizi kendimiz yönetebiliriz. Cartfa denen hisse. Bu vatandaşlar çok oynamışlar. Aşağı yukarı aşağı yukarı.
Temas etmiş 21 günlüğe atmış yukarı geri gelmiş. Bakalım ne olacak. Cante'ye baktık. Bir de şöyle bir şey. Eski, kocamış, insanları rezil etmiş, insanların çok ahını almış hisselerden uzak durmamız lazım. Güncel, hızlı hisseleri seçmek lazım. Ve bu zirveden yüzde kaç düşmüş olayına bakmak lazım. Bunu en kolay dolar grafiğinde görüyoruz. Yani şu Ereğli mesela, Ereğli ya kardeşim tamam bu gider de çok yavaş. Yani yavaş yavaş gider başka. Şu eurolar bilmem ne hiçbirisine bulaşmamak lazım. Fade. Bu fade 3-4 yıl oluyor herhalde. Şimdi 21'in altında. Şimdi şunun dolarına bakalım. Hep beraber bir teknik analiz yapalım. Sonra da kapalayayım. Herkes kendi hissesine baksın. Evet. Dolar grafiğinde zirvesi şurasını hemen çizelim. 1. Nerede bu çizgimiz? 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bunu neye göre çizdik? Bunun bir önemi yok. 1, 2, 3, 4, 5 yapmış mı arkadaş? Yapmış. A'sı, B'si, C'si yapmış mı arkadaş? Yapmış. Şimdi şu birinci kırış, şu ikinci kırış. Normalde bu hissenin gitmesi lazım. Fakat bunda bir olaylı oluyor. Bu hissenin kafasına mal yağıyor. Bakın. Bu hissenin kafasına mal yağıyor. Fakat bu illaki bir yerde duracak ve şu 21 günlük ortalamanın üstüne geçecek. Bu buraya dahi gelse ve orada alıma gireceğiz. Altında mı kardeşim? Almıyoruz. Ben almıyorum kardeşim. İlla ki bu 21 günlük ortalamanın üstüne geçmesini bekleyeceğim. Yani çok düştü alayım. Tamam sen bilirsin. Fakat 21 günlük ortalamanın üzerinde hareketler başlıyor. Kısa dahi olsa hareketler başlıyor. Pimiz biz. Şimdi 21 günlüğün üzerinde hareketler başlıyor. Bakalım onaya gelecek mi? Neyse. Şu 1, 2, 3, 4, 5 ise 5 ise burası ABC'sini yapacak, düzeltmesini yapacak. Biz ondan sonra en son gene bu 21 günün üzerine geçecek, o zaman gireceğiz. Herkese bol kazançlar. İnşallah bol bol para kazanırsınız da ailenizi de mutlu mesut yaşarsınız. İnşallah hayallerinize erişirsiniz. Zirveden bakalım.
%60. Yani şu aşağıya düşse, burasını dip yapsa 12 liraları, sonra buradan tekrar 21 günlüğü kırsa, hepimiz teknik analiz yapabiliriz. Ve bunlara küçük paralar atarak büyük paralar kazanabiliriz. Şimdi az bir şey, bir dakikanızı daha alayım. Coin'lere bakalım. Coin denilen, yani coin'lerin teknik analizini yapacağım. 21 günlüğün üstünde. Onaya gelsin. Onaya gelsin kardeşim. Al. Gelmedi mi? Başka yok mu? Bak. 21 günlüğü aşağıdan yukarı kırdı. Kaç düşmüş? %90 düşmüş. Şimdi ya bir dakikanızı daha alayım, şunu şey diyeyim ya. Şimdi sen buraya 100 TL, 200 TL, 500 TL koydun. Tamam mı? Burada attın 500 TL'yi çöpe. Ne zaman satacaksın? Şimdi onu yapacağız. 1. Malın %30'unu zirveye geçince satacağım. Tamam mı? Şimdi buradan yüzde kaç yükselmiş olacak? Bugün almış olsam %600 mü? 37, 10 kat, 10 kat falan gitmiş oluyor. %30'unu sattığımız zaman %50 kâra geçersiniz. Geriye kalır %70 malınız. Bir de bunun şurası kaç? 3'müş. 4,5'ta bir %30 daha satarsanız. Tamam. Ondan sonra 6'da %20. Ondan sonra 4,5, 6, 6, 7'de de geri kalanı bitirip bundan çıkarsınız. Bu sefer malınızı hem şurada %30'unu sattığımız için ve %50 kâra geçtiğimiz için geri kalan mallar size bedavaya gelir. Satışta böyle. Çok vaktinizi aldım. Alışı da ne yaptık? Zirveden %80 düşecek. 21 günlük ortalamayı ikinci defa kıracak. Yani şu değil de burası A, şurası B, şurası C oluyor. Şu ikinci kırışta. 1, 2 yapacak, devam edecek şimdi. Gibi. Ha, devam edecek manasında değil. O yüzden küçük atıyoruz. Hissede de böyle. 500 lira koydum. 300 lira koydum. Geçerse. Herkese bol kazançlar. Herkes kendi analizini yapsın. Herkes kendi ya falancaya işte hisse sordum, filancaya falancaya sordum. İşte şu uçacakmış, bu kaçacak. Herkes kendi analizini yapsın. Kendi analizinde kendisine güvensin. Kendi sorumluluğunu kendisi alsın. Kendi şahsiyetinin şerefini kendisi korusun. Batarsa kendi kararlarından batsın. Kazanırsa kendi özgüveniyle, kendi Kendi tecrübesiyle, kendi sanatıyla kazansın. Herkese bol kazançlar, bol bereketli kazançlar diliyorum.